Şer güçlerinin giriştiği bir yapılanma, kendi ifadeleriyle şer güçlerinin giriştikleri yeni bir yapılanmayı da size burada bir nebze haber vereyim de. Halk Partisi devri vardı. Biz yaşadık o devri. Kasdi kavur. O kafir devir. bin dokuz yüz ellilere doğru. Müslümanlar uyanır gibi oldular. Gazete sütunlarında o devrin melaneti, nereye varacağı, nereye vardığı, ne yaptığı yazılıyordu tek tük. Bir zorlama başladı. İslam'ın düşmanları baktılar ki bu gidiş iyi bir gidiş değil. Ne yapalım? Bu millet birdenbire bir köklerse, ayaklanırsa, sokağa dökülürse önünü alamayız. Yeni bir şahsiyete, yeni bir idareye ihtiyaç var dediler. Menderes'i getirdiler iş başına. Menderes'in geliş gayesi budur. O gün bugün kendi namlarını açtıkları çığırı devam ettirdiler ve Müslümanları uyuş, uyuttular, uyuşturdular. Menderes'in semeresidir, acı semeresidir. Millet çok şey bekliyor. Fakat bir ezani Muhammedi'yi aslına irca etmekle işi bitirdiler. Koruma kanunu, Mustafa Kemal'i koruma kanunu Menderes'in eseridir. Menderes bir cümle söyledi. Bu millet Müslümandır, Müslüman kalacaktır dedi. Bu sözüyle Müslümanlar onu bağrına bastılar. Kahraman kabul ettiler, İslam kahramanı. Alkışladılar. İslam'ın bir numaralı düşmanını bir genç Malatya'da kurşunladı. Hastaneye kaldırdılar, gebermedi. Menderes ve Celal Bayar Malatya'ya kadar gitti. Ziyaret ettiler. Menderes orada bir konuşma yaptı. Gerçekleri bileceksiniz. Ne dedi orada? Dedi ki biz Müslümanız ama şeriatçı değiliz dedi. Bitti iş. Ona oy verenler, onu büyük bir ümitle iş başına getirenler etraftan teller yağdırdıyseler de fakat fayda vermedi. Bitti iş. Biz şeriatçı Müslümanız ama şeriatçı değiliz.
Ha, şimdi bir yeni oluşum. Sızan haberlere göre ikinci bir Menderes geliyor. Artık ne Demirel'de, ne Özal'da, ne ötekilerde, ne Erbakan'da iş kalmadı. Küfrü, kafirliği, Kemalizmi ayakta tutmak için yeni bir kahramana ihtiyaç var. Menderes, ikinci bir Menderes. Kuruluşların başındakilerle görüş, görüşmeler yapılıyor. Kafir yeni bir oyun hazırlıyor. Yeni bir tuzak hazırlıyor. Müslümanları ikinci Menderes'le uyutmak için. Bu kadar söyleyeyim ben. Çok uyanık olacaksınız. Bugüne kadar uyutuldunuz. Oyuna getirildiniz. Bundan sonra artık oyuna gelmemek için çok dikkatli olmak zorundasınız. Eğer bir daha oyuna gelirseniz vallahi ve billahi elli sene şeriatın gelmesi geri gider. Ve bunun vebali de size kalır.